Bugün kalın ne olur. Doyamadım sana kızım.
Nasıl olsa hafta sonu kalın tabii.
Ya.
Olabilir. Fikret?
Eh cümbür cemaat bir otele gideriz.
Aa, aa, otel ne demek? Hiç olur mu öyle şey?
Ama ne? Ben halamı alırım. Çocuklar da bize gelir.
Deniz burada kalır.
Siz de burada kalırsınız.
Süper olur süper.
Oh, burası da tamam.
Gel Deniz, bizim oda hazır. Ayşe de bizimle yatacak.
Ayşe benimle yatardı.
Aa, olur mu öyle şey? Sizin odanız da hazır. Hadi kızım.
Ben ineyim de yollayayım yukarı Ayşe'yi. Yoksa uyumayacak bunlar sabaha kadar.
Oynuyorlar ne güzel.
Yarın da oynarlar. Çağır çağır kızım, gelsin yukarı. Hadi çağır.
O zaman biz de yatalım. Hadi Allah rahatlık versin. İyi geceler.
Hadi
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Enişteme benim pijamalarımdan verdim.
Sağ ol.
Çok uykum geldi, hadi.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler yavrum.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Hadi Fikret. İnşallah rahat edersiniz Tahsin Bey.
Tabii ne demek.
İyi geceler.
İyi geceler yavrum. Sana da yavrum. Bir şey lazım bak söyle yavrum.
Yok, teşekkür ederiz.
Oh yoruldum, şöyle oturacağım azıcık. Ay. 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 Oh. Hmm.
Bilmiyorlar tabii.
Fikret.
Ay. Oh. Ay.
Hayriye.
Hmm.
Otur da oyun biraz sırtına.
Ay vallahi ne iyi olur. Allah razı olsun canım.
Gel bakayım.
Ah.
Şimdi.
Oh. Oh.
Kusura bakma.
Böyle olacağı hiç aklıma gelmedi.
Bundan doğal bir şey yok. Bizi normal olarak evli düşünüyorlar.
Sana başından beri minnettarım. Bana karşı çok anlayışlı davrandın.
Birbirimize yabancıydık.
Evet. Şartlar bizi bir araya getirdi.
Öyle oldu. Aslında başladığımız yerde değiliz artık. <laughs> Yine de normal bir evlilik değil bizimki.
Öyle.
Zaman ne gösterir bilinmez tabii. Yani zorlama değil. Belki.
Tabii. Kusura bakma.
Kusura bakılacak bir şey yok ki. Ben... Ben bir otele gidip yatayım en iyisi.
Olur mu öyle şey? Annemler anlar. Ayıp olur.
Haklısın. Haklısın. Pardon.
Fikret abla bana hayatımda unutamayacağım bir ders verdi. Hem bana hem de babama.
Öyledir o.
Onu yeni yeni tanımaya başladım.
Sayfa sayfa çevireceksin ablamı. Her sayfada yeni bir şey öğreneceksin, gör bak. Güveneceksin.
Güveniyorum zaten.
Annenin yerini tutamaz ama omzuna başını bir yasla. Gör bak nasıl rahat edeceksin. Bir sırtını sıvazlasın. Başarmaya istekli olacaksın. Sıcacık bir baksın. Yuva gibidir onun gözleri. İnsana kendini iyi hissettirir. Tahsin abiyle de iyi anlaşıyorlar değil mi?
Hı hı.
Hangisinde yatmak istersin?
Bilmem, hiç fark etmez. Senin yatağın hangisiydi?
Bu.
Öyleyse ben öbüründe yatarım.
Tamam. Sen burada giyin.
Hı hı.
Aa, hala yatmadınız mı kızım? Rahat edemedi mi çocuk yoksa?
Hayır hayır iyi. Sen gir önce. Ben aşağıda da değişirim.
Niye içeride giyinmiyorsun?
Tahsin uyudu şimdi. Ses çıkarmayayım diye.
Hadi sen gir, inme aşağı.
İyi geceler.
İyi geceler. Allah Allah. Aa,
Ne oldu?
bunlar dargın mı acaba?
Kimler?
Fikretler. Ayol kız üstünü tuvalette değiştiriyor.
Canım ne var? Belki de daha alışamamışlardır birbirlerine. Çekiniyordur normal.
Ama artık bunlar karı koca hayatım.
Hadi yat hadi. Karışma işlerine.
Gel gel.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ne oldu?
Yok bir şey. İyi geceler.
İyi geceler.
Annesinin saçları ne öyle ayol. Kırmızı resmen. Adam da bir şey demiyor iyi. Benimki kına bile yaktırmazdı rahmetli. Bu adam geniş belli. Ee, kızlarının halinden belli. Biri Hanya'da, öbürü Konya'da.
Uykun gelmedi mi senin?
Ah. Ya o gelin? Iı, evlerden ırak. O ne bakışlar öyle? Ferhunde değil, felfecir o. Vallahi felfecir. Böylelerinden korkacaksın. Bu kadın bunu da boşar, ben sana söyleyeyim. O oğlan böyle sessiz, sallabaş olmuş karısının yanında. Aynı Tahsin gibi. Bana bak. Şşt Nehir.
Ha.
Şimdi bunlar aynı yatakta mı yatıyorlar?
Kimler?
Aman Tahsin'le Fikret canım.
Bilmem.
Bizim evde en güzel odaya yerleşti hanımefendi. Çocuğu kanepede yatırıyor. Ha, burada da salonda bir yer yapmışlardır garibime.
Hmm.
<clears throat> Kız neydi o adamın hali? Nehir. Şşş. Bana şu kahveciyi anlat bakayım.
Ne olmuş kahveciye?
Bilmem. Aranızda bir şeyler mi var kız?
Ne münasebet?
Elinde çiçekler güya kaymakam beyi kutlamaya gelmiş. Pişk, yuttuk biz de. Sana nasıl baktığını gördüm.
Ne diyorsun sen hala?
Ben herkesi izledim. Bütün gün adam senin peşinden ayrılmadı. Bana bak, gizli gizli fingir diyor musun yoksa ha?
Aa, ne biçim konuşuyorsun sen? Ne demek fingir demek? Hiç olur mu öyle şey? Aa,
Anlat kız, Allah aşkına.
Şahane. Neler söylüyorsun canım? Yakışıyor mu sana?
E genç kadınsın, olur olur. Doğru dürüst birini bulursan evlenirsin, ne var?
Hayır efendim. Yok öyle şey. Gelinlik kızım var benim.
Aa, niye sinirleniyorsun durup dururken? Bir şey var ki bu kadar celalleniyorsun.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim.
Ay evli mi yoksa? Başıma gelenler.
Hala, yok öyle bir şey dedim sana. Ahmet Bey evli falan da değil. Hiç evlenmemiş. Ama yok. Ay olsa niye söylemeyeyim?
Zaten olmasın da çiğ bir adam. Sırnaşık. Ay hiç haz etmem böylelerinden. Bak ama yanındaki beyefendi biriydi. Gerçekten konsolos muymuş? Adı neydi? Nehir.
Emeklidir herhalde. O evli mi? Nehir! Kime diyorum ay? Aman canın isterse. Ben senin için söylüyorum. Evli değilse bak o adam düzgün. Öbürü gibi değil.